Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Star Wars Texture Pack'ini tanıtacağım. İlk önce mesela bu elmas zırhımızı giyelim. Şöyle. Şöyle gözüküyoruz. Şu da yay. Yay silah gibi. Çekiyorsunuz şöyle. Bakın odak noktası da farklı. Bir dakika. Bu da diamond kılıç. Işın kılıcı gibi. Şu creative'e alalım. Çıkalım, tekrar girelim. Blokları da böyle size göstereyim blokları. Diğer eşyaları da göstereyim. Şöyle. Şunlar da şöyle. Şunlar da şöyle. Evet arkadaşlar, bu texture pack de böyle. Daha çok texture pack tanıtımı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.